Dostlar merhabalar. Şu anki inceleme konumuz özellikle katıl yerinin sorduğu hisse VBZT yazılım hissesi. Arkadaşlar bu hisseyle ilgili en son analizi ben bir ay önce yapmışım. Bir ay önceki analizim kendi analizime şöyle bir bakayım dedim. Arkadaşlar maalesef ki ya böyle hak ettiğimiz yerde değiliz ya. Vallahi samimiyetle söyleyeyim değiliz. İnanmayanlar için kendi videomu şimdi siz de zahmet edip aramasınız diye ben açacağım, birazdan göstereceğim. Kendi videomu göstereceğim arkadaşlar. Yani farklı bir şey değil. Bir ay önce çekilmiş olan sistemde olan herkesin bakıp inceleyebileceği videoyu göstereceğim. Maalesef ki arkadaşlar şey izliyorsunuz ama çok kafanıza göre davranıyorsunuz. Açık ve net söyleyeyim. Sadece buradaki benim videoları izleyip yatırım yapan yatırım tavsiyesi değil, altını çiziyorum ama yani değerlendiren diyeyim arkadaşlar. Ciddi paralar kazanıyor ya. Vallahi kazanıyor arkadaşlar. VBZT yazılım en son bir ay önce tavandaymış arkadaşlar. Şimdi açıyorum bir ay önceki analizimi sizin için. Açayım ve isteyen full bölümlerine bakabilir. Yani size kalmış. Ben şu an kendi analizimi açıyorum. Ve
Evet, 3 tane yukarıda verdim. Peki olumsuz senaryo şu an için görünmüyor. Şu an tavan kapatmış. Yani ama muhtemelen yukarıdaki direncini geçecek ama ben gene de aşağıdakini vereyim arkadaşlar. Hani hissede görülen kötü yeri bilginiz olsun neresi olduğunu, ona göre artık tedbirinizi alırsınız. Aşağıda 17'si var.
Evet arkadaşlar. Bakın VBZT yazılım. Ben demişim ki yukarıda yapabileceği en limit noktalar burası demişim. Yani direnci vermişim. Benim bütün üyelerim zaten bilir, takipçilerim bilir. Trend çizgisiyle ilgili en ufak bir hata yok arkadaşlar. Nokta atışı. Yani ama nedir? Zamana göre bağlı olmasına gelmesine bağlı olarak örnek veriyorum 22,5 noktasında değil de 23 noktasında değer. Bu zamana göre arkadaşlar gelmesine bağlı olarak değişir ama trend çizgisi aynı noktada temas etmiş. Bakın dediğim noktada temas etmiş ve dönmüş. Şimdi kendi videomuzda şu andaki analize geçelim arkadaşlar. Bakın. Aynen öyle. Ben bu hisseyi burada analiz yaptım arkadaşlar. Dedim ki kanal limiti buraya kadar gelebilir arkadaşlar. Kanalın limiti bak çizdiğim bak şey fitilleri çizmedim. Temas edip değebileceği dönebileceği noktalara kadar size bilgisini verdim. Değerlendiren oldu mu? Olsaydı mesaj atardınız arkadaşlar. Değerlendirmemişsiniz. Yapacak bir şey yok. Ve benim dediğim noktadan dönmüş arkadaşlar. Yani çalışmalarımızın beyhude olmadığını görüyorsunuz. Hissenin düştüğü en düşük nokta ne? 17. İsterseniz açıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. Açın bakın. Ay içinde en düşük noktası. Ben ne demişim? 17. Bakın. Siz bu %20'lik karı elde ettiniz arkadaşlar. Zaten 17 noktasını ben vermişim. 17 diye not almanız lazımdı. 17. Gördüğü noktada 17.00 arkadaşlar. <laughs> 17.001 bile değil bak. Bir kuruş bile fark yok. Yani tekrardan 17'den start noktasını almış arkadaşlar hisse. Ne yapmış? Ne kadar yükselmiş? Bakın. Bakın.
%28 yükselmiş. Tekrar buradaki kanal limitlerini zorlamış. Tekrar aşağı gelmiş. Ve şu an bunu çizmişim arkadaşlar, uzatmamışım. Niye? Konumuz değil. Çünkü hisse buralardaydı arkadaşlar. Bakın buradaydı. Hissenin burada hiçbir alanda çalışması yoktu. Çünkü daha gelmemiştik. Oluşmamış bir alanda. Ki yeni start noktası da bakın arkadaşlar. Yeni start noktası da benim çizdiğim çizgi var ya bakın. Bir önce çizdiğim öngörümüze bakın arkadaşlar. Gene aynı noktada, aynı noktadan ne yapmış? Tepki alımına başlamış ve %22. Yani sadece şu bizim çalışmalardaki destek ve direnç noktalarını değerlendiren takipçilerimiz, samimiyetle söylüyorum arkadaşlar, bir ayda parasını bir kat, en az bir kat yükseltmiştir. En az bir kat. Akıllı yatırımcı, değerlendiren yatırımcı ama maalesef ki gerçekten çalışmalarımızın yeterince kıymetli bulunduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ya samimiyetle söylüyorum. Siz gene kafanıza göre davranıyorsunuz yani. Şu an oluşmamış bir kanal var. Onları çizeceğiz. Artık farklı bir kanala girmiş. Bu kanalı artık bırakmış arkadaşlar. Şimdi bunları çizelim. Artık bundan sonra ne yapabilir? Maalesef kusura bakmayın arkadaşlar. Şu an ses sorunum var ama burada siz önemli olan gerekli yerleri önlemini aldıktan sonra sıkıntı yok. Anlatmam gereken yerleri anlayabilirseniz yeterli arkadaşlar. Şu an için maalesef böyle idare edeceğiz. Ama gerçekten çalışmalarımız 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız ama değeri biliyor musunuz? Ben samimiyetle söylüyorum, bilmiyorsunuz arkadaşlar ya. Vallahi bilmiyorsunuz. Bilseniz yani yok. Bilseniz yorumlarda söylemeniz lazımdı. Demek ki söylemediğinize göre bilmiyorsunuz arkadaşlar. Şunu da şöyle kendimi aşağı alayım. Bilseniz söylerdiniz. Ya başka şeylerle uğraşıyorlar. Hocam diyor siz diyor başkasının çizimlerini kullanıyor. Ya arkadaşlar sizin derdiniz ne ya? Vallahi ben anlamakta zorluk çekiyorum ya. Sen ne yapacaksın ya? Benim çizimlerim bana ait çizimler arkadaşlar. Ben başkasını takip etmiyorum ki. Kendimi takip ediyorum. Kendim yeterli oluyor bana zaten. Kendim yeterli oluyor. Başkasına ihtiyacım yok benim ya. Allah'a şükür ya. Bazıları hocam demiş zengin mi oldun bizi bıraktın falan video çekmiyorsun arkadaşlar. Dedim ya maalesef ki bilgisayarla ilgili sıkıntıdan dolayı. Yani sıkıntımız olmasaydı çekerdim ve yapardık arkadaşlar ama maalesef ki o sıkıntımız var. Çizimlerim kendime aittir arkadaşlar. Başkalarına ait değildir. Siz boş verin. Üzüm yiyin arkadaşlar. Bağcıyla uğraşmayın siz. Evet. Değerlendiren arkadaşlara tebrikler diyeceğim. Başka bir şey diyemeyeceğim. İnşallah kazanıyorsunuzdur arkadaşlar. Yoksa biz bu çalışmaları inşallah boşuna yapmıyoruzdur ha. Çünkü bak emek harcıyorum. Sizin için arkadaşlar. Kazanın diye harcıyorum bak. Yani bu değerlendirmiyorsa hiç bu çizimlerinde yani çalışmalarda hiç gereği yok ki. Hiç gereği yok. Şu anda o diyen arkadaşlar şey yapsın diye çizimleri şu an burada yapıyorum arkadaşlar. Çizimlerim daha doğrusu. Bakın şu an kullandığım klavyede sıkıntılı. İsmimin baş harfi <laughs> klavyede kopuk arkadaşlar. Klavyeyi de değiştirmem lazım. Fare hakeza sıkıntılı. Yani bu şartlarda yapmaya çalışıyorum.
Ama gene de yaparız arkadaşlar. Çalışmalarımızı yaparız ve değerlendiren arkadaşlar için iyi olur diye düşünüyorum ben. Şu aradaki destekle dirençleri şu an için bizim ilgimizi çekmiyor arkadaşlar. Ama aşağıda inebileceği hala kötü yerleri var mı? Var arkadaşlar. Maalesef ki var. Onu da çizeyim ben. Getirirler demiyorum ama siz gene önleminizi alın. Bu saatten sonra alın bari. Yorum gelmedi arkadaşlar. Yorum gelseydi ben anlardım herhalde. Muhtemelen çok şey sadece dinlemiş herkes boş boş anlatıyor falan demiştir. Öylesine çizimler falan demiştir. Kimsenin çok dikkat aldığını zannetmiyorum bu çizimleri. Çünkü alsaydınız mesaj atardınız arkadaşlar. Bunu yapan, bu hareketleri yapan, yani bizim buradaki çalışmaları değerlendiren bir takipçim varsa mutlaka bana mesaj atardı yani. Böyle ciddi bir mesaj göremediğime göre demek ki sadece dinleyip bakıp geçiyorsunuz. Başka bir şey yok ama anlayan anlıyor arkadaşlar. Kazanan kazanıyor, söyleyeyim size. Yani boş değil. Bunlar boş değil. Aşağısını ve yukarısını vereyim arkadaşlar. Şu an için hissede beklenecek hareketler bunlar. Çok fazlasını da vermeyeceğim. Zaten versem de siz gene <laughs> çok fazla takmayacaksınız. Bu hissede ne var arkadaşlar? Bu hissede öncelikle şunu söyleyeyim. Yukarıdaki direnç noktası. Şu an hissenin durumu iyi. Tepki alımı yapıyor. Tepki alımı yaptığı için de iyi. Yukarıda ne var? 24.85'i var. 24.85'in kırılması halinde bir sonraki direnç noktası 26.01. Aşağıdaki destekleri arkadaşlar, aşağıdaki desteklerini de bunları yazmayacağım ben, videoda kalsın. Çünkü şurada da vardı arkadaşlar. Sonra da birleştirmekle uğraşmak istemiyorum. Nasıl olsa çok dikkat etmiyorsunuz zaten. Daha doğrusu önemsemiyorsunuz. 22.68 aşağıdaki destek zaten bu desteği tekrar görebilir. İkinci destek noktası arkadaşlar getirirlerse hisseyi 21.75 ve hissede şu an için eğer getirirlerse kötü yer olarak da 20.67. Arkadaşlar günlük böyle haftalık takip etsem size kurumsal hatasız olarak da, gerçi aylık söylememe rağmen gene de kurumsal hatasız yapmışız ama haftalık takip etsem kurumsal hatasız olarak dönebileceği ya da destek alıp tekrar yukarıda hareket yapabileceği noktaları söyleriz ama haftalık benim maalesef ki ilgilenemiyorum arkadaşlar. İlgilenemiyorum. Özelden katıl üyelerim var. Onların bile çoğu hisselerine bakıyorum ama elimden geldiği kadar onlarınkine bakıyorum zaten. Ama onlar da bazen çok abartıyorlar arkadaşlar ya. Bir hisse analiz yaparsın. Yani durur yani. <laughs> Analiz arkadaşlar bakın bir aylık analiz hala geçerliliği var. Ama her gün analiz yapılmaz arkadaşlar. Değişmez. Şimdi bu hisse her gün bir şey çizim yapsam hiçbir farklılık yoktur. Sadece yukarıdaki destek ve direnç noktalarında kurumsal farklılıklar olur gelmesine bağlı olarak odur yani. Şimdi bu hissede beklenecek olan bu arkadaşlar. Yukarıdaki Dirençlerinde tekrardan aşağı gelip aşağıdaki desteklerini test edebilir. Aşağıdaki desteklerinde aynı şekilde %15, %20 kazanan kazanır arkadaşlar. Tahtanın şu andaki yöntemi bu. Açık ve net söyleyeyim. Tahta aşağı getirirken de kazanıyor. İşte böyle kazanıyor arkadaşlar. Bakın ne yapıyor tahta? Aşağı getiriyor. Tepki alımı yaptırıyor. Yukarıda satış ediliyor. Aşağı getiriyor. Bu yani bu. Daha önceki videomda da bir önceki şimdi analizde yaptığım videoda söyledim. Tahtaların patronu şu andaki yöntemleri bu arkadaşlar. Ne diyeyim yani. Sizde elde nakitiniz varsa benzeri yöntemlerin bir kısmıyla yapabilirsiniz. Lotlarınızın bir kısmıyla. Size kalmış. Evet. Farklı bir hissede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her ne kadar dinlemeseniz de ben gene de ya da çok dikkat etmeseniz de gene de analiz yapacağız inşallah arkadaşlar. Görüşmek üzere tekrardan.